Bugün sen Fenerbahçelisin. Maça gideceksin. Senin santraforun kim? Osimhen. Heyecanlanmaz mısın hocam maça giderken? Na, nasıl, ne yapacak, nasıl gol atacak diye kurarsın değil mi? Acaba Osimhen bugün ne yapacak? Ama Fenerbahçe'de bunu kuramazsın. Doğru mu? Bunu Beşiktaş'ta da kuramazsın. Bak Trabzon'da da kuramazsın bunu.
Hocam sen ne Osimhen'ci çıktın sen de ha?
Ben çıkmadım hocam. Adam bunu söylettiriyor. Benlik bir şey yok. Ben hayatımda Osimhen'i tanımıyorum. Ben buraya gelene kadar Osimhen diye bir oyuncu da tanımıyorum. Bak sana söyleyeyim.
Yok artık.
Vallahi tanımıyorum. Ben tanımıyorum hocam.
Napoli, Napoli şampiyon yapacaksın. O, o Osimhen'i tanımıyor muydun hocam?
Ya hocam yapabilir de ben Türkiye'ye geldiği için adamla birebir artık seyrettiğim için ilgileniyorum ve adamı yakından takip ediyorum.
Hmm.
Adam bambaşka bir oyuncu.
Büyük şans. Yani Türk kesin öyle.
Adam komple bir santrafor. İnanılmaz bir transfer bence.
Sadece Galatasaray için de değil hocam. Yani şu lig, ligimizde bu kadar patates oyuncu varken yani şu Osimhen'lerin sayısını arttırsak bambaşka bir lig, lig olur burası.
Türkiye için de öyle. Evet. Bak ben Galatasaray maçını seyrediyorum. Osimhen oynuyor diye seyrediyorum Galatasaray maçını ben. Ben Osimhen'i merak ediyorum abi.
Evet evet.
Adam ne yapacak? Kafayla mı gol atacak? Rovaşatayla mı atacak?
Her yerde var hocam.
Acaba gelen topu nasıl servis yapacak? Topu nasıl tutacak? Kime nasıl alan sağlayacak? Onu takip ediyorum ben. Çünkü adam komple bir santrafor.
Ya bir golcünün sahip olması gereken bütün özelliklere sahip.
Evet. Şimdi Fenerbahçe'deki oyuncularda bu özellikler var mı? Sorum çok basit.
Golcülerde yok.
Evet. Yok. E onu anlatıyorum. Ha, bana kızma sakın yani. Kızma hocam. Ben sana sadece çok basit bir soru sordum. Fenerbahçeli santraforlarda bu özellikler var mı? Yani bugün El Nesri atıyorum on sekiz yirmi milyon euroluk bir oyuncu mu mesela? Sorun bu. Çok basit bir soru bu. Verir misin o paraları yani oyunculara? Beni ilgilendirmez hocam. İsterse elli milyon euro versinler. Sonuçta benim kulübüm değil, anladın mı? Ben sadece sesli düşünüyorum ve bunu ifade etmeye çalışıyorum. Olmaz. Olmaz.